Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şu an
Bugün şey oynuyoruz. Böyle kafamızı takarız. Ondan sonra da anlamaya çalışıyoruz. Ama o diğer kişi falan bir şeyler falan verecek.
ama oyuncaklar.
Ve bunun ismi de anlamaya çalışmak.
Evet, bu kadar. Evet, şu an bundan böyle kapatacağız yani. Demek istediğim böyle. Heh.
<laughs> Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Evet. Chicken jockey.
Bizde göz bandı yok, o yüzden bu şapkayla yapacağız. Evet, şapka bildi, biliyorum ama.
Evet yani. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Çikili çaki. Oo.
Bir, makas.
Taş kağıt makas.
Ay. <laughs>
<laughs> Taş kağıt makas.
Az önceki makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ne?
Taş kağıt makas. E, e, o zaman ilk önce benim. Yo, ben almak istiyorum ama ilk önce.
Evet. Tamam. Evet, şu an ona aşağı vereceğim. Ama sessizce konuşacağım da duymasın. Arkadaşlar bunu aldım. Bakalım Ahmetcan bilecek. Evet arkadaşlar.
E versene artık.
İsmi krema. Bakalım. Bakalım bilebilecek misin?
Bu ne kokuyor lan? Krem. Bir şey kremi bu. Değil mi?
Doğru. Doğru doğru. Ahmetcan'ın bir puanı oldu. Şimdi işte ben yapıyorum. Ama konuşamam, özür dilerim. Çünkü bu benim kanalım ama boş ver. Hadi.
Yok, konuşabilirsin ki. Ben de konuştum çünkü.
Evet biliyorum. Acaba ne aldınız? Çok merak ediyorum.
Al Salih.
Ablamdaki şey makyaj şey. Ablamda bir tane makyaj şeyi var. Şöyle ağzına sürüyor değil mi? O.
E, yalnız ismini söylemedi.
İsmini bilmiyorum ki.
E, bilmen lazım ya.
Ablamdaki şey işte.
Ha, bildi. Bildin. Bildin.
Nasıl kapatayım? Bildin mi?
Dur ben kapatırım.
Evet arkadaşlar, bunu aldım. Şu an okuyamıyor. Yani çok tatlı görünüyor. Yani bana benziyor. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bunu alacağım.
Lan ver artık. Zürafa senin, senin küçük zürafan Salih.
Yok, doğru.
Ben biliyorum ki.
<laughs> Çok tatlı ya.
Ben bunu biliyorum ki. Ben her zaman bunu dokunsam anlarım.
Çok tatlı bakın. Çok tatlı. Çok tatlı.
Al Salih.
Şimdi benim Huggy Wuggy.
Şimdi vereceğim Salih sana. Al.
Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Direkt.
Doğru.
<laughs> Çok kolaydı.
Nasıl anladın?
Bacaklarından.
Ha doğru.
Arkadaşlar şimdi bunu aldım. Evet arkadaşlar, bunu getireceğim yani.
Açık bilemeyeceğim. Ruj. Ruj. Kezban ruju.
Yanlış. Ruj değil. Allık. Aa, o da değil.
Şey yapıyoruz hani gözlerimize böyle şey yaparız böyle böyle.
Doğru. Şöyle hani yapıyoruz değil mi?
Evet, ismini unuttum ben.
Şöyle.
İsmi maskara.
<laughs> Evet. Lan. Ben bunu. Kolay. Bakır. Hemen.
Evet Salih, veriyorum sana. Al. Ah, ah, ah.
<laughs> Kafana takıyorsun bunu. Değil mi?
Doğru.
<laughs>
Lan sen bakıyor mu ya? Bu kadar kolay nasıl biliyor? Kesin buradan bir şey keseceğim.
Arkadaşlar bunun ismi Deniz Topu. <laughs> Veriyorum.
Sarı top.
Sarı top değil. Tenis top.
E ama ben bunu görmüştüm ki.
<laughs> Yanlış. Onun ismi sarı top değil. Onun ismi tenis top.
E ama en azından top dedim ya. Top bu.
<laughs> Tenis top.
Ah. Ah.
Bu ne oğlum? Ha, şöyle duvarlarda var ya, böyle yapıyorlar. Oh.
İsmini söylemedin.
İsmini unuttum ya. Vallahi unuttum.
Hatırlaman lazım ama.
Lan şöyle tamir ediyorlar oğlum.
Oğlun değilim ben senin.
Neden bilmiyorsun ama neyse. Ya bu ne? Ya ben de bunu bilirdim zaten.
Aynen aynen.
Ama ismini unuttum.
İsmini söyleyemedim. <laughs>
İsmi neydi bunun?
Tornavida.
Unuttum ya. Bunun ismi Tornavida ya. Dıt dıt dıt
Hoşuna mı gidiyorum bazen?
Ne lan? Evet arkadaşlar. Bunu aldım. Şöyle yapıyorlar. Bu kağıtları kullanılan bir şey. Çok önemli bu bir şey. Evet arkadaşlar, vereceğim. Al bakalım.
<laughs> Ee, kağıtlara kullanılan şey e, yapıştırıcı pistol.
Doğru.
Makas zannetmiştim. Du- Bu arada duydum seni. Bulamadım.
Ya videonun eğlencesi kalmıyor. Ben bunu aldım. Ah. Bu ne lan? Bu ne? Gerçekten bilmiyorum. Bu ne oğlum? He, şöyle yapıyoruz, su dökülüyor değil mi?
Yanlış.
Oğlum, yanlış mı? Ben bunu nasıl bilmem, bilemedim.
Hani her şeyi dokunmuştum bu evde?
Ben bunu evde bile görmedim. Bu ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bunu alıyoruz. Çok tatlı benim gibi bak. Şaka şaka. <laughs> Evet arkadaşlar.
Anlamaya çalışıyorum müdür. Ne lan bu? Ha, şeker, yalanan şeker. E, ekşi şeker.
Hayır. Hayır. Ekşi şeker yok ki bu evde.
Bu neydi lan?
<laughs> Yüz için. Yani dudak için şaşırdım.
<laughs>
Nasıl bir... Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bunu aldım. Bu <laughs> Acaba ne? Big Mac. Şey bu burger.
Doğru. Ama Big Mac kristal.
Ah doğru ya. Big Mac kristal demedi, demeliydim.
Yanlış mı oldu şimdi?
Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar. Kırılabilen bir şey.
Törpü. Törpü.
Yanlış. Gözünü çıkar. Tırnak için.
E bu törpü işte.
Ben doğru ya, ismini unuttum mu? <laughs> Ama ve ikimiz de aynı puanı aldık ama bazen kay- kaybettik yalnız maalesef ki. Evet, şimdi videonun sonuna geldik.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Salih ve benim kanalım. Benim kanalımın ismi Ahmetcan iki bin yirmi altı.
Ahmetcan.
Senin iki bin yirmi altı.
yirmi altı mı? iki bin on altı.
<laughs> iki bin on altı. iki bin on altı. Senin kanalının ismi ise Erten Kere.
Evet, zaten izliyorsunuz. Niye söylüyorum? Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bye bye.